Herkese merhaba. Ben de size kalsifik tendinitten bahsedeceğim. Kalsifik tendinit etiyolojisi tam olarak belli olmayan, genelde rotator kaf kasları içerisinde hidroksiapatit kalsiyum kristallerinin birikimiyle oluşan, omuzda ağrı ve hareket kısıtlığı yaratan ve kendi kendine kendiliğinden sınırlanan bir hastalıktır. Epidemiyolojisine baktığımızda bu yapılmış en geniş meta-analiz, burada genelde non-travmatik ağrılı omuzların %7'sinde görülürken ağrısız omuzlarda ise %20 oranında kalsifik tendinit saptanabilmekte. Kadınlarda erkeklere göre biraz daha fazla ve %20-30 da bilateral görülme ihtimali daha yüksek. Bu çalışmada özellikle ev kadınları ve masa başı çalışanlarda daha sık görüldüğü saptanmıştır. Yerleşimine baktığımızda daha çok özellikle kafın yapışmış olduğu yerin 1-2 santim proksimalinde yer almaktadır ve en sık supraspinatus kası tutulmakta. Diğer kaslar daha az oranda tutulmakta. Etiyopatogenezi tam olarak belli değil ama en çok üzerinde durulan noktalar özellikle vasküler bir patolojinin tendon bölgesindeki yapışma bölgesinde ve hidroksiapatit kristallerinin birikim gösterdiği bölgede bir hipovaskülarizasyonun olduğu ya da dejenerasyon sonucu meydana gelen bir kondroid metaplaziye bağlanmakta. Herhangi bir travmaya bağlı olduğu ya da herhangi bir sistemik hastalığa bağlı olduğu tam olarak kanıtlanmamıştır. Codman özellikle vasküler patoloji sonucunda dejenerasyon geliştiğini söylerken Rothman ve Park ise hipovasküler bölgedeki dejenerasyon ve kalsifikasyonu suçlamıştır. Ama Mose ve Goldin'in yapmış olduğu histolojik kesitlerde özellikle birikimin olduğu tendon kısmında herhangi bir vasküler problemin olmadığı gösterilmiştir. Harvey ve arkadaşları ise endokrin bir takım hastalıklarla ilişkisi olabildiğini öne sürmüştür ve bu hastalıkların daha çok cerrahiye gittiğini ve patolojinin semptomların daha uzun sürdüğü ve daha erken yaşta görüldüğünü saptamışlardır. Kalsifik tendinit oluşma ve çözülme sürecini içeren 3 evreye ayrılıyor. Burada özellikle prekalsifik evre daha çok metaplazinin başladığı bir evre. Daha sonra kalsifik evre dediğimiz 3 fazdan oluşan formatif faz, dinlenme evresi ve rezorptif faz dediğimiz 3 evreden oluşuyor ve en sonunda artık kalsifikasyonun gidip tamamen yok olduğu ve iyileşmenin başlamış olduğu, tendonun kendini yenilediği bir evreye giriyor.
Burada özellikle evre 1'de prekalsifikasyon evresi genelde asemptomatiktir. Bu evrede artık yavaş yavaş avasküler bölgelerdeki fibrokartilajinöz metaplazi sonucu kalsiyum kristalleri tendon içerisine çökmeye başlıyor. Oluşum fazıyla prekalsifikasyon evresi birliktelik gösterebiliyor, iç içe girebiliyor. Burada da özellikle artık kalsiyum hücrelerden salınıp birleşerek çökeliyor ve kuru tebeşir halinde bir görüntü oluşturuyor. Burada semptomlar değişkendir. Genelde ağrı olabilir ya da olmayabiliyor. Dinlenme fazında ise artık doku, fibrokolajen doku kalsifikasyon odaklarını sınırlamaya başlıyor ve kalsiyum birikiminin bittiği evredir. Asıl bizim klinik olarak da karşımıza çıkan evre rezorptif evredir. İnflamatuar yanıtın daha çok ön planda olduğu bir evre ve burada özellikle fagositik hücrelerin artık yavaş yavaş kalsiyum kristallerinin rezorpsiyonunu başlattığı evredir. Bu evrede ise daha çok diş macunu tarzında bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Sıklıkla semptomatiktir. 2 hafta kadar da şikayetler sürebiliyor. Post kalsifikasyon evresi artık iyileşmenin başladığı dönemdir. Burada tendon rekonstrüksiyonu başlıyor ve zaman içerisinde normal hale geliyor. Ancak post kalsifikasyon evresinde klinik semptomlar devam edebiliyor ya da kalsiyum kristalleri orada kalıcı hale gelebiliyor. Bu da dolayısıyla bazen kişilerde tendon üzerindeki kalsiyum kristallerinin impingement etkisi oluşturarak hareket kısıtlılığına sebep olabiliyor. Kliniğine baktığımızda 3 şekilde bizim karşımıza çıkabiliyor. Ya kronik ağrı şeklinde, hafif ağrı şeklinde. Bu özellikle formasyon evresinde kalsiyum kristallerinin çökmeye başladığı evredir. Onun dışında şiddetli ağrı, akut ağrıyla özellikle gece ağrısıyla karşımıza gelen şekli ise daha çok rezorptif evre döneminde bize başvuruların en sık olduğu evre bu evredir. Bir de iyileşme döneminde kişilerdeki kalsiyum kristallerinin artık rezorpsiyonun tam olmamasına ya da çok büyük kalsifik tendinitlerin oluşmasına bağlı olarak yapmış olduğu impingement'ın hareket kısıtlılığı ve mekanik kısıtlanmayla başvurduğu şeklidir. Şikayetlerinde özellikle omuz anterior ve lateralinde hastaların ağrısı var. Ön kola yayılabilen, dirseğe yayılabilen bir ağrı mevcuttur. Gece ağrısı bu hastalarda yine tipiktir, %50'nin üzerinde. Abdüksiyon kısıtlı ve diğer hareket kısıtlıkları ağrıyla beraber mevcudiyetini gösteriyor. Tanıda X-ray bizim için altın standarttır. X-ray'de özellikle kalsiyum kristallerinin görülmesiyle tanı konuyor. Diğer birçok tetkiye herhangi gerek kalmadan X-ray ile tanısı konan nadir ortopedik hastalıklardan biridir.
Burada bir takım MR ve ultrasonun dışında sadece radyografik sınıflamalar yapılmış. Burada da özellikle mesela formatif evrede gözüken ilk soldaki slide resimde o bölgede tamamen düzgün sınırlı, dens bir alan gözükürken alttaki resimde ise artık rezorpsiyon evresinde daha heterojen ve sınırları tam net belli olmayan, daha dens olmayan bir kalsifik tendinit görüyoruz. Ultrason X-ray kadar duyarlıdır ama sınıflamada bize yardımcı olmuyor evrelemede. MR'da %95 doğruluk oranına sahiptir. Yalnız bazen özellikle yırtık olarak karıştırılabildiği nedeniyle çok da gerekli değildir. Sadece diğer ek patolojiler varsa onların tespiti için bize yardımcı oluyor. Tedaviye geldiğimizde tedavi konservatif ve cerrahi olarak iki şekilde yapılmakta. Genelde bu hastaların %90'ı konservatif tedaviye cevap veriyor. Ancak kalan %10 dirençli olan olgularda ise cerrahi ihtiyacı doğmaktadır. Konservatif tedavide de tamamen invazif olmayan ve minimal invazif yöntemler deneniyor. Bunlardan özellikle non-steroid antiinflamatuar ve fizyoterapi daha çok invazif olmayan yöntemlerken steroid enjeksiyonları, yine iğne aspirasyonu ve lavaj, bunlar minimal invazif yönteme girmektedir. Non-steroid antiinflamatuarlar tedavinin başlangıcını oluşturuyor. İlk basamak olarak vermiş olduğumuz tedavi ve temelini oluşturuyor. Steroid enjeksiyonları çok şiddetli ağrılarda, ağrıya eğer fizik tedavi ve non-steroid antiinflamatuarlara yanıt verilmiyorsa tartışmalı olmakla beraber önerilebiliyor. Yine tendon rüptür riskinin mevcut olduğunu unutmadan. Fizyoterapi özellikle bu hastalarda ağrıya bağlı olarak hareket kısıtlığı gelişmekte. Bunun açılması için yine bir takım diğer soğuk uygulama, elektro analjezi şeklinde fizik tedavi yöntemleri uygulanmakta. Yapılan çalışmalarda en etkili olarak da asetik asit iyontoforezinin fizyoterapi ile beraber yapılmasının daha faydalı olduğu saptanmıştır. ESWT bu hastalarda sık uygulanan bir yöntem. Özellikle non-invazif olması nedeniyle, fakat ağrı ve hematom dezavantajıyla beraber kısa dönem sonuçlarının iyi olduğu ama uzun dönem sonuçlarında ise cerrahiye gidişi çok fazla etkilemediği ve yine ESWT'nin özellikle uygulanması gereken dönem daha çok formasyon dönemi dediğimiz kalsiyum kristallerinin yoğun olarak, dens olarak birikmiş olduğu dönemde yapılması öneriliyor.
Son zamanlarda sık kullanılan iğne aspirasyon ve lavaj, bu özellikle tek iğne ya da iki iğne şeklinde yapılabiliyor. Ultrason eşliğinde ya da fluoroskopi eşliğinde kalsiyum kristallerinin olduğu bölgeye girilip iğne ile bir taraftan yıkım yapılırken diğer taraftan aspirasyon yapılıyor. Tabii bu esnada içeriye yine steroid ya da analjezik maddeler verilebiliyor. Bunun da daha çok özellikle tebeşir formatında değil de daha çok diş macunu kıvamında olduğu dönemlerde yapılması, yani rezorptif evrede yapılması öneriliyor. Bu şekilde iğne ile ultrason eşliğinde girilip ondan sonra geri alan parçalanan dokular tekrar aspire ediliyor lavajla. Peki ne zaman cerrahi yapalım? Cerrahi özellikle tedaviye rağmen progresyon gösteriyorsa şikayetleri, hastalar fizik tedaviye ve konservatif tedaviye yanıt vermiyorsa ve günlük aktivitelerinde, rutin aktivitelerde kısıtlılık gelişiyorsa o zaman cerrahi öneriyoruz. Cerrahi tedavinin temelini de kalsiyum depozitlerinin eksizyonu oluşturuyor. Burada da ya açık cerrahi ya da artroskopik olarak yapabiliyoruz. Artroskopik olarak da izole depozitin eksizyonu yapabildiğimiz gibi kombine diğer tedaviler eklenerekten depozit eksizyonu artı kaf tamiri ve subakromiyal dekompresyon da eklenebiliyor. İzole eksizyonunda bir prop veya iğne yardımıyla bu şekilde kalsiyum depozitlerinin olduğu yer saptandıktan sonra burada görüyorsunuz rezorptif evredeki bir kalsifik tendinit. Prop yardımıyla tamamen eksizyonu yapılıp temizleniyor. Tabi bunlarda parsiyel yapıldığı gibi tam eksizyon da yapılıyor. Tam eksizyonlarda yırtık gelişme riskinden dolayı o zaman kombine yöntemler eklenebiliyor. Yapılan çalışmalarda subakromiyal dekompresyonla beraber depozit eksizyonunun daha faydalı olduğu, özellikle tip 3 akromiyon varlığında ya da aralık daraldığını gördüysek ve rezorptif faz görünümü varsa subakromiyal dekompresyon özellikle inflamatuar yanıta bağlı olarak subakromiyal aralıktaki biriken bir takım maddelerin de temizlenmesi amaçlanıyor. Yine eksizyonla beraber kaf tamiri, özellikle eksizyon esnasındaki oluşan küçük yırtıklar kendiliğinden tamir ediliyor ama %1 kısmı, bir miktarı ise tamir olmayabiliyor. Bunun için de tekrar onarım gerekiyor. Burada biraz daha büyük olan bir kalsifik tendinitin eksizyonu sonrası rotator kafta meydana gelen yırtık nedeniyle hem tamir yapılıyor.
Temizlendikten sonra oradaki yırtık biraz büyük olunca ucuca yan yana tendon tamirleriyle tamir yapılıp daha sonra yine subakromiyal dekompresyon ve akromiyoplasti eklenebiliyor. Açık cerrahi daha hospitalizasyon süresi ve hareket anlamında postop dönemdeki süreci uzattığından dolayı artroskopik tedaviye göre dezavantajlı. Ama hastaların ağrısının giderilmesinde sonuçlar hemen hemen aynı. Sonuç olarak kalsifik tendinitlerin %90'ından fazlası fizik tedaviye cevap veren bir hastalık. Tedavi seçiminde de özellikle konservatif yöntemlerde hastalığın evresi göz önünde bulundurulmalı. Cevap vermiyorsa konservatif tedaviye cerrahi tedavi düşünülmeli. Ağrılı omuzlarda kalsifikasyon görmesi tek başına ağrıyı açıklamaz. Mutlaka diğer omuz patolojilerinin ayrıcı tanısı yapılmalı. Kombine metotlar da yine tek başına uygulanan metotlardan daha üstün. Benim anlatacaklarım bu kadar.